Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bütün Barbie'lerimi size tanıtacağım. O zaman hemen geçelim. İlk önce olmazsa olmaz, yani videolarımızın olmazsa olmazı Leyla. Leyla'yı tanıyorsunuz. Kendisi bir sonsuz hareket bebeği zaten. Ken'in en yakın arkadaşı. İkinci Barbie'miz, Barbie değil gerçi, yani Ken. Ken de Leyla'nın en iyi arkadaşı. Yine sürekli böyle Barbie videolarında, Leyla'nın videolarında görünüyor kendisi. Evet. Belki bu küçük kızı bazı videolarda tanıyorsunuzdur. İsmi de Zeynep. Zeynep her zaman, normalde bazı videolarda Chelsea olarak sesleniyor Leyla. Ama artık yeni bir adı var. Yani eğer Leyla Türk ismi ise bunun da Chelsea'nin de adı Türk ismi olmalı. O yüzden bunun adı da Zeynep oldu artık, Zeynep. Arkadaşlar Ken'e yeni bir isim takacağım. O yüzden birazcık beklememiz lazım. Yani ben isim bulana kadar Barbie videolarımızda kendiye seslendim. Yabancı isim ama olsun. Arkadaşlar burada hamile bebeğim var. Bu çok eski bir bebek. Bu kıyafetini ben yaptım çoraptan. Hatta bunun göbeği açılabiliyor. Bunu bilenleriniz vardır belki. Evet. İçinde de bebeği var yine. Hatta size göstereyim. Arkadaşlar bebeği şuradan açılıyor. Ay, karnı şuradan açılıyor. Ve böyle hareketli bir bebek var. Hareketli dediğim sadece normal bebekler, yani böyle kafası oynuyor. Elleri kolları oynuyor. Ama eklemsiz yani. Eklemsiz bir bebek. Küçük yavru bebek. Ben şimdi bunu hamile bebek karnına koyayım.
Arkadaşlar ilerleyen zamanlarımızda hamile bebek videolarımız da olacak. Hatta bugün sabah çektiğim videoda hani şey demiştim ya, yeşil şey koptu, ayakkabı koptu demiştim. O ayakkabıyı buna giydirirken koptu. Ama sonucu da güzel oldu. Arkadaşlar belki biliyorsunuzdur. Selena diye bir çocuk dizisi var. Ben bunu Selena yaptım ama bacağı koptu. <laughs> Takılıyor ama sonra çabucak geri çıkıyor. Böyle Selena gibi saçlarını falan boyadım. Makyajını yaptım. Yani bir de onlar kalıcı boya. Bu da yine eklemsiz ama ayakları bükülebilen bir Barbie bebeğimiz. Arkadaşlar şunu belirteyim, bu sahte. Sahte ama en büyük bebeklerimden yani. Aradaki farkı göstereyim. Bakın, dev Barbie. Ama sahte yine. Ben bunun sahtelerini çok belli olmasın diye saçını topladım. Böyle. Yine bunun kıyafetini çoraptan yaptım. Bayağı sahte. Hatta çıkan ses sahteliğini andırıyor. Evet, bu birazcık eski bir bebek arkadaşlar. Bunun kafası koptu. Şöyle göstereyim. Bunun kafası koptu. Ama güzel bir Barbie bebekti yani. Saçını da kesmiş. Ben kesmedim yani. Çünkü o zaman ben çok bebektim. Ablamın da o. Burada bir tane Monster High'ımız var ama bacak kopuk. Bu Barbie değil ama olsun. Burada Maşa var. Yine ilerleyen zamanlarda bu hamile Barbie'mizin çocuğu olacak gibi görünüyor. Arkadaşlar burada en sevdiğim ikinci Barbie değil de Cindy. Arkadaşlar belki aralarınızda bilenler vardır. Cindy bebeği. Böyle. Cindy.
Yine eski beli kopmuştu. Biz onu Japonla yapıştırdık. Bu Barbie değil ama Disney'de en sevdiğim karakter arkadaşlar. Bunu almıştık. Böyle oluyor. Kara kediyi çok seviyorum yine. Böyle bir tane öğretmen var. Öğretmen Barbie yaptım ben bunu ve koca ayak. Arkasını pek döndürmeyeceğim çünkü elbisesi yırtık. Böyle yine eklemsiz bir Barbie'miz. Bunun saçını düzeltmiştim ben. Burada yılbaşı bebeğinden çıkan yavru bebek Chelsea. Arkadaşlar şu bebeği çok seviyorum. Çok şık, yine çoraptan yaptım ama elbisesini. Çok şık bence, küpeleri tarzı, moru sürmüş bir de. Evet, Barbie bebeklerimiz bu kadar diyecektim. Değil tabii ki. Daha birkaç tane daha var. Bunları ben önce bir topluyorum. Leyla'yı da koydum şu an. Topluyorum arkadaşlar. Şöyle. Evet. Az kaldı. Sonra diğer bebekleri de almaya gideceğim. Zeynep kaçmış yanına. Evet. Arkadaşlar geldim. Şunu kuzenim vermişti bana. Ben böyle kızıl saçlı bebekleri çok seviyorum diye kuzenim vermişti. Heh, işte demiştim ya arkadaşlar. Yılbaşı bebeğinden çıkan bu çocuğu, bu da annesi onun. Şöyle küpeleri vardı ama kaybettim. O yüzden Monster High'ın küpelerini taktım. Burada bir tane okul Barbie'si diyelim. Normalde bu kıyafet onun değil ama ben bunu öğrenci yaptım. Yine ilerleyen zamanlarda Leyla'nın kızı, büyük kızı olabilir. Ne zamandır yoktur diye sorarsanız ilerleyen zamanlarda göreceksiniz.
Her şeyi gösterdim sanıyorum. Daha Barbie var mı bilmiyorum. Evet. Aa, yokmuş, tamam. O zaman şurada birkaç tane şey var. Bunları alabilsem. Arkadaşlar bir tane daha kalmış. O da burada. Burada böyle bir Supergirl var. Ben Supergirl'ı gerçekten çok seviyorum. Aşığım. O zaman videomuzun sonuna geleceğiz diyecektim. Ya Rabbim, bir şey kıpırdadı. Hayalet falan. Ama aslında hayalet diye bir şey yok ama korktum. Neyse. O zaman videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.